Aa, ama erken geldin bebeğim.
E sen de erken gelmişsin. Ne oldu kız, evde martıdan mı korktun yine?
He.
E ben sana onun yolunu gösterdim ya.
Eylem bahçede yok.
Ne?
Gitmiş. Birinde kaldı herhalde.
Allah!
Beni niye bahçeye koydunuz?
Bu yaptı. Affet kızım. Hakkını helal et kızım. Git kızım. Git, git. Sonsuz uykuna geri, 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 geri dön.
Hakikaten sonsuz uyumuşum ya. Ben ne içtim?
Ha?
Kafam nal gibi abi ya.
Eylem. Kızım, yaralı mısın? Her yerin kan içinde.
Nar suyu bu. Kapağını. Kapasaydın. Neye bakıyorsun nursuz nursuz? Gitsene şuradan.
Vuracaktın ya martıyı. Eline uyuşturucu iğneli tüfek verdik ya bebeğim.
Hı.
Onu avda kullanıyoruz biz. Koskoca yaban domuzunu 5 saat ölü gibi bayıltıyor. Yapamadım mı?
Yo, yaram yok. Baygın gibiyim. Bir de çok açım.
Allah'ın mucizesi işte.
Yok, çok normal bence. Kaç saatte bir şey yemiyorum. Çok yorgunum ya.
Okey.
Ya bu kıza yiyecek bir şeyler falan.
Allah! Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.